Süreyya Bey barajından, bizim Bozok yaylasından hey.
H A A S A Ş.
Anadolu'da Akdağlardan, Lütfullah Kayalardan size selam, size selam getirmiş.
İşte hizmet sevdalısı, Yozgat'ımızın vicdanı, gür sesi, Sayın Bakanımız sizleri selamlıyor Akdağ.
Aziz ve muhterem Akdağlılar, kardeşlerim, hemşehrilerim, analarım, bacılarım, Akdağ madenimizin, Yozgat'ımızın temiz ve güzel insanları, hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bu ilçeden, bu topraklardan, bu sokaklardan, Büyük Cami Sokağı bir numaradan Allah kısmet etti. Avukat olarak başladığımız Akdağ madenimizdeki meslek hayatımıza sizler bizleri bugünkü gibi Yozgat'ımızın temsilcisi olarak Ankara'ya bu coşkularla gönderdiniz.